Geçen haftaki program için bayağı mesaj geldi. Birisi şey yazmış. Kısa. Ama
En azından on dakika.
Yani on dakikaya çıkarabilirsin yani.
bizi kimse eleştiremez. Şimdi ben ne yapacağım?
Ben yine daha kısa yapacağım. <laughs>
Ne yapacağım? Bu kısa yazanı hakaretten mahkemeye vereceğim.
beş bin oradan gelse.
Mahkemeyi kaybetse bile itiraz edeceğim. Üst mahkemede kaybetsem yine itiraz edeceğim.
Şu an Furkan'ın itirazı var mı?
Furkan bir daldı şu an. Bu şehirde en çok neye itirazınız var? Mesela bizim bir vergi iadesi sorunumuz var. Araştırma yaptığımızda Sakarya'nın aylık yaklaşık on ila on beş milyon arası bir kaybı var. Ve şehirde kimsenin buna itirazı yok. Yani benim buna itirazım var. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı iki bin on dokuzdan geldiğinden beri yaptığı en büyük proje, en övündüğü şey ne?
Hangi birini sayayım? Hangi bir açılışını sayayım burada şimdi?
S G K kavşağında şeyiz yani. Ortak kararım. S G K kavşağının maliyeti kırk dört milyon T L. Aylık kaybımız on milyon. Her yıl bu şehre dört S G K kavşağı kadar büyük bir proje yapılabilir. Ve buna itirazları yok. Arkadaşımız Nisa programa geç kaldı. Geç kaldığı için çıkışta herkese çorba ısmarlayacak.
Yazlık kavşağında kaybolmuş kendisi. Yolu bulamamış. O yüzden.
Yazlık kavşağında sekiz tur atmış. Serdivan tarafına çıkamamış. Geçtiğimiz günlerde Ulaştırma Bakanımızın Sakarya ziyaretinde kendisine bir proje dosyası sunuldu. Proje dosyasında Adapazarı merkezden Yenikent'e kadar bir yirmi bir kilometrelik raylı sistem projesi verildi. Orada olanların iddiasına göre bakan yirmi bir kilometreyi çok bulduğu için yapılması uygun görülmemiş ama komşumuzdaki beş milyar değerindeki metro hattını tamamen bakanlık üstleniyor. Yani Nisa, Çorum'da raylı sistem var mı?
Yok tabii ki, nereden alacaklar da ya?
Ya bak işte.
Çöl.
İhtiyaç da olmadığı için.
Leblebi elli dört var mı? Geçtiğimiz on beş gün okuyucularımız da fark etmiştir. İlçe belediye başkanlarının yüzde seksen yüzde doksanını ziyaret ettim. Hepsiyle yaptığım röportajlarda dikkatimi çeken şu vardı. Kendinize bir öz eleştiri yapabilir misiniz dedim. Belediye başkanlarının yaklaşık yüzde altmışı yüzde yetmişi, hatta iki tanesi dedi ki bu off the record olmayabilir, açık açık yazabilirsin dedi. Kendimize yaptığımız öz eleştiri şudur. Kadrolarımız iyi değil. Keşke daha bilgili, daha becerili insanlarla çalışsak. İlginç bir durum. Şimdi yani halkın onca desteğini almışsın, seçilmişsin, başkanlık koltuğuna oturmuşsun. Başkanların kendilerine yaptığı öz eleştirileri biz vatandaşlar olarak yaşayarak bir belediye binasında bir belediye hizmeti alırken, bir belediyeye mensup bir insanla muhatap olurken, ya en basitinden şunu söyleyeyim ya. Sakarya Cumhurbaşkanlığı'nın verdiği basın kartının geçmediği tek yer ya. Her gittiğimde şu sıkıntıyı yaşıyorum. Merhaba merhaba, ulaşım kartımı yenileyecektim. İsminiz İsmail Erken. Hemen bakıyorum. Bilgisayara bakılıyor. Dedim ismim nasıl olmaz? İsimleri ben hazırlıyorum, gönderiyorum. Kendi adımı da en başa yazıyorum böyle. Çalışan arkadaşımızın monitörüne şöyle baktığımda gördüm ki WhatsApp grubundan atılan bir Word belgesinin içini WhatsApp'tan C T R L F yapıp da görmek istiyor ve oraya ismimi yazdığında eşleşme bulunamadı deyince adınız yok diyor.
Yani olabilir, herkes iyi bilgisayar kullanacak diye bir şey yok. Ama liyakat var. Herkes ne işi biliyorsa o işe atanmalı. Ben her gittiğimde bu sıkıntıyı çekmemeliyim. Kültür faaliyeti dediğin şey senin ideolojine yakın bir insanı senin kültür merkezine getirip iki saat propagandanı yaptırmak değildir. Ama biz yıllardır bunu aşamıyoruz ya. Ve bana e, Çirkin adlı bir diziyi önerdi. Önerirken de söylemedi Sakarya'da geçtiğini ve baktım dizi Sakarya'da geçiyor. Yönetmeni, yazarı, kurgucusu, oyuncuları hepsi Sakaryalı. Onur duydum, gurur duydum yani. Ve ondan sonra da bir oturuşta dokuz bölüm izledim gece. YouTube'da şarkısı kırk milyon dinlenen Sakaryalı sanatçılar var. Bizim içimizde kaliteli yönetmenler, kaliteli yazarlar, kaliteli sanatçılar var. E, Büyükşehir Belediyesi geçen sene bir etkinlik düzenledi. Sait Faik Hikaye Yarışması diye. Bir sene oluyor. Hala dereceye girenlerin kitapları yayınlanmadı. Şunun bilgisini aldım buraya gelirken. Önceki dönemlerde Sakarya'da tam yirmi bir tane bağımsız tiyatro grubu varmış. Birini getirip oraya açın camı pencereyi doğalgaz bedava olacak dedirtmektense bu Sakarya'da daha beş tane daha çirkin dizisi çıkabilir. on tane yazar çıkabilir. Ha hiç mi iyi şeyler yapılmıyor? Şeyi çok takdir ediyorum. Aynalı Kavak sohbetlerini. Sakaryalı isimler çağrılıp samimi bir ortamda onur ediliyor. Aramızdan yeni yazar çıkartmalıyız diyorum da şimdi izleyenler de diyecek kanlar var ne oldu? Sait Faik heykelini parkından alıp müzeye yerleştirecekmiş. Yani sen koskoca Sakarya bilmem kimlerin elinden alamıyorsan
Güvenliğini sağlayamıyorsun. Dekore etmek de iki sorun.
yani güvenliğini sağlayamıyoruz daha ya. Şimdi de almışlar Sakarya Müzesi'ne götüreceklermiş. Ya az önce burada e, basın kulübü çekiliyordu. Oradan kopya aldım. Sait Faik bir zamanlar Burgazada'da yaşamış. Onun yaşadığı evi orada müze yapmışlar. Ve pırıl pırıl bir müzeymiş. Ama biz burada kendisini onur etmek için açılan parka sahip çıkamıyoruz. Pislik, mezbelelik bir yer olmuş. Ne yani? Neyse.
Çirkin dizisini haber yapın.
Hiç mecliste İYİ Parti, C H P ve AK Partileri bir arada gördük mü kol kola?
Görmedim.
Bizim şehrimiz geçen hafta bunu çok iyi şekilde başardı. Ben gurur duydum. Buradan Murat Kaya Başkan'ı tebrik ediyorum. Geyve'de yöresel ürünler tesisi var. altmış tane Geyveli kadın istihdam edilmekte orada. Kadın komisyonundaki milletvekilleri de geçtiğimiz cumartesi günü ziyaret ettiler. Benim dikkatimi çeken şey de şuydu. Hem İYİ Partili hem C H P'li hem AK Partili milletvekilleri kol kola. Orada çok iyi bir görüntü verdiler. Bu birlik beraberlik keşke mecliste de olsa. İyi bir şey yaparsanız böyle iyi şeylere de sebep olabiliyorsunuz. Geyve'nin çok eski çöplüğünü alıp orada böyle bir tesis yapmak, altmış tane kadını orada istihdam etmek ki bu ekonomik krizde yani çok büyük bir şey. Ya mesela bugün bir haber çıktı. Sakarya'ya yeni Suriyeli göçü kabul edilmeyecek diye. Şöyle bir şey de var. Bugüne kadar Sakarya'daki Suriyeli sayısı açıklandığında genellikle yüz binin altındaydı. Kısıtlamanın uygulanacağı iller Suriyeli nüfusunun yüzde yirmi beşinin geçtiği iller olarak açıklandı. Yani ya bizim nüfusumuz hep dışarıya göç etti ya da bugüne kadar bizde yanlış verim paylaşıldı. Tığcılar Mahallesi'nden geçenler görür. Ya mesela adam cama yazmış Suriyeli'den Suriyeli'ye kiralık ev. yüzde yirmi beşi olanlara getirilen bir tedbir olduğu için bizim nüfusumuz bir milyonu aşmış durumda. Yani Sakarya'da yaklaşık iki yüz elli bin Suriyeli olduğu mu öngörülüyor?
Biliyorsunuz bir görüntünün ortaya çıkmasıyla biraz Trabzonspor cephesiyle ipler gerildi. Yani bu gerilmenin en büyük sebepleri de yanlış sosyal medya kullanımı demek istiyorum. Yani mesela Sayın Celil Hekimoğlu'nun kesinlikle kötü niyetli biri olduğunu düşünmüyorum. Az önce fotoğraflar da geldi. Hani koskoca bir kulüp başkanı troll hesabını attığı troll bir tweet'i beğenmemeli. Onunla ilgili yorum yapmamalı. Çünkü bu sizler kitleye hitap eden, kitleleri yönlendiren insanlarsınız. Üstünde Beşiktaş formasıyla fotoğrafları olan ama Trabzonspor tribün lideriyim diyen bir şahıs böyle değişik bir açıklama yapmış. Sakaryalıları Trabzon'da istemiyoruz vesaire. Yani yine gördüğüm gibi Celil Bey direkt favını atmış oraya yani. Tabii çoğu kişinin de timeline'ına düşüyor. Tartışmalar alevleniyor, şey oluyor. Yani gerçi kendisi de yaşı itibariyle bir teknolojik göçmen. Göz önünde olan insanlar sosyal medya kullanımlarına bir tık daha dikkat ederse çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Siz bu programı izlerken biz çoktan, yok bağlayamadım.
İzmir yollarında.
Çoktan
Yola çıkmış olsun. Yola çıkmış.
şehir dışında olmuş olacağız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.